Nurettin Taşkın Tapu Akademi kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bu videomun konusu imar barışı ile ilgili pratik örnekleri soru cevap biçiminde anlatmak olacak. Buna şu nedenle ihtiyaç duydum. Bildiğiniz gibi kanalımda imar barışı ile ilgili ayrıntılı genel hatlarıyla tanımlamalarını yaptığım bir video yayınlamıştım. Ancak son günlerde çevremde konuşulan, tartışılan şeylere baktığımda özellikle yapı kayıt belgesi almış olan insanlarımızın imar barışı ile ilgili bu süreci nerede başlatıp nasıl bitirecekleri konusunda büyük çelişkiler yaşadığını gördüm. Böyle olunca insanlarımıza katkı olsun amacıyla soru cevap biçiminde birkaç tane video yapıp bunların toplamını bir imar barışı serisi olarak insanlarımızın hizmetine sunmanın doğru olacağı kanaatine vardım. O halde bu videomuzun ilk sorusunu sorarak anlatmaya başlayalım. Diyelim ki yapı kayıt belgesi almışsınız. Yapı kayıt belgesi aldığınız yapının üzerinde bulunduğu araziyi, arsayı da ilgili kurumdan satın aldınız, adınıza tescil ettiniz. Bu taşınmaz malın, yani ilgili yapının, yapı kayıt belgesi alınmış olan yapının bulunduğu taşınmaz malın kamuya terk edilmesi gereken kısımları varsa bu haliyle imar barışı sürecini başlatarak cins değişikliği ya da kat mülkiyeti tesisi kurarak işlemi tamamlayabilir misiniz? Bu soru bu. Bildiğiniz gibi ilk videoda da bahsetmiştim. İmar barışı ile ilgili yapı kayıt belgesi alınıp gerekli harçlar yatırıldıktan sonra süreci tamamlamak için ilk başvuru lisanslı harita kadastro mühendislik bürosu ya da özel harita kadastro mühendislik müşavirlik bürolarına başvuru yapılıyor. İlk başvurunun yapıldığı bu bürolar sizin taşınmaz malınızla ilgili yapı kayıt belgesi alınmış yapının üzerinde bulunduğu taşınmaz malla ilgili bir arazi araştırması yapıyor. Zemin tespit tutanağı hazırlamak için. Eğer bu araştırma sırasında taşınmaz malınızın kamuya terk edilmesi gereken bölümü kısmı olduğunu tespit ederse mutlaka sizi ilgili belediyeye ya da valiliğe yönlendirerek öncelikle o sorunu çözmeniz, ardından süreci devam ettirmenizi istiyor. O halde şunu söyleyelim. Eğer yapı kayıt belgesi aldığınız binanın üzerinde bulunduğu taşınmaz malın kamuya terk edilmesi gereken bir kısmı varsa önce o kamuya terk edilmesi gereken kısımlar terk edilecek, ardından süreç devam ederek tamamlanacak. İkinci sorumuz şu olsun. Yapı kayıt belgesi almışsınız. Binanın üzerindeki araziyi de üstte bahsettiğim gibi rayiç bedeliyle ilgili kurumdan da almış, adınıza tescil de ettirmişsiniz ve yapı kayıt belgesiyle ilgili bütün harçlarınızı da yatırmışsınız. Fakat bu Binanın, yapının yola, yeşil alana tecavüzü var. Üstteki anlattığım şey yola terk edilmesi gereken, kamuya terk edilmesi gereken. Bu soru farklı. Yani yapının yola, yeşil alana tecavüzü var. Böylesi bir durumda cins değişikliği ve kat mülkiyeti tesisi yapabilir misiniz? Bu konuda Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nün 14 Temmuz 2021 tarihinde yayınlamış olduğu bir duyuru var. Bu duyuru 2018'e 8 sayılı genelgedeki değişiklikler duyurusu. Bu duyuruda açıkça yapı kayıt belgesi alınmış yapının yeşil alana, yola tecavüzü varsa o taşınmaz malla ilgili cins değişikliği talebi mutlaka karşılanmalı. Kat mülkiyeti tesisi için gerekli projeler hazırlanmışsa kat mülkiyeti tesisi de yapılmalıdır. Ancak taşınmaz malın tapudaki kaydının beyanlar hanesine bu yapının yeşil veya bu yapıların yeşil alana, yola tecavüzde olduğu notu şerhi düşülmelidir deniliyor. Üçüncü sorumuz şu. Yapı kayıt belgesi alınan yapı tescil harici bir yere tecavüzlü ise, oraya taşmışsa ne yapabiliriz? Orada cins değişikliği ve kat mülkiyeti tesisi talebinde bulunup işlemimizi tamamlatabilir miyiz? Diğer bir deyimle imar barışının bize sağlamış olduğu imkanlardan yararlanarak süreci tamamlayabilir miyiz? Tescil harici bırakılmış yerlere tecavüzlü bir yapı söz konusu ise ilk başvurduğunuz büro sizi mutlaka bu konudaki tespitini yaptıktan sonra ilgili il müdürlüğüne, Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'ne yönlendirecek. Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün bu konudaki görüşüne ve talimatına göre işlemlere yön verilerek tamamlanacaktır. Bir diğer sorumuz, yapı kayıt belgesi alınan bina maliye haznesine ya da üçüncü şahıslar adına kayıtlı taşınmaz mallara tecavüzlü ise, yani yapı kayıt belgesi aldığınız bina bitişiğindeki maliye haznesinin belli bir bölümüne taşmışsa, ona tecavüz etmişse ya da üçüncü şahıslar adına kayıtlı bir taşınmaz mal üzerine taşmışsa, oraya tecavüzü varsa, böylesi durumlarda cins değişikliği ve kat mülkiyeti testi yapabilir misiniz? Burada süreç biraz daha farklı işliyor. Özellikle teknik bürolara ilk başvuruyu yaptıktan sonra bürolar bu konudaki zemin tespit tutanağında bu durumu tespit ederek rapor eder. Daha sonra bu zemin tespit tutanağı Kadastro Müdürlüğü'ne kontrole gönderilir. Kadastro Müdürlüğü durumu tespit ettikten sonra ilk önce üçüncü şahıslar adına kayıtlı olan taşınmaz mallarla ilgili o şahısların sahiplerinin muvafakatını ister. Ya bizzat tecavüz edilmiş olan taşınmaz malların sahipleri veya yetkili temsilcileri Kadastro Müdürlüğü'ne gelerek O zemin tespit tutanağının tescil sayfasında bu işleme muvaffakat ettiklerini belirtir, muvaffakat beyanında bulunurlar. Ya da noterden bu işlemin yapılmasına muvaffakat ettiklerine dair bir muvaffakatname gönderirler. Hazineye ait taşınmaz malın tecavüzü durumundaki sorunu ise Kadastro Müdürlüğü şöyle çözer. Onun için Milli Emlak Müdürlüğü'ne bir yazı yazarak durumu izah eder. Bu sorunun çözümü için, daha doğrusu bu cins değişikliği ve yapmak isteniliyorsa kat mülkiyeti tesisi için muvaffakat edip etmedikleri sorulur. Milli Emlak Müdürlüğü'nden de bu konuda olumlu bir görüş gelirse işlemler tamamlanır, dosya tamamlanır ve Tapu Müdürlüğü'ne tescil için gönderilir. Şimdilik soru cevap biçiminde aktaracağım şeyler bundan ibaret. Bundan sonra yine benzeri soruları sorarak yeni videolar hazırlamayı düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.